In the persons of astronauts Armstrong, Aldrin, and Collins. We applaud their splendid exploits, and we pour out
Diyor ki bu insanlık tarihi açısından fevkalade hadisenin kahramanı olan astronotlar Armstrong, Aldrin ve Collins'i yürekten alkışlıyoruz.
our thanksgiving for their safe return
Ve onların bu muazzam başarılarını selamlıyoruz. Ve onların yerküreye sağ ve salimen dönmelerinden ötürü şükranlarımızı sunuyoruz.
to us, to their families, to all
Ve onların bize ve tabii ailelerine, sevdiklerine kavuşmalarını sağlayan Tanrı'ya şükürler olsun falan gibi bir şeyler söylüyor.
mankind. Grant us peace, beginning in our own hearts, and a mind attuned with goodwill
Şöyle bir niyazla sözüne devam ediyor. Bu subay rahibi diyelim. Bize barışı ihsan et ve barışı evvela kendi gönüllerimizde yeşert diyor. And a mind attuned
towards our neighbor.
ve komşularımıza hürmetkar, komşularımız attuned, komşularımıza hürmet eden, yani komşularımızın hakkına riayet eden bir haleti ruhiyeyi bize nasip eyle ya Rabbi diyor. <laughs>
All this we pray as our thanksgiving rings out to thee in the name of our Lord. Amen.
Biz bu duayı Yüce Tanrı'nın şanı için ettik. Kabul eyle ve şükranlarımızı sunuyoruz. Amin diyor.
Kaçırdığımız bir yer oldu mu?
All this we pray as our thanksgiving rings out to thee in the name of our Lord. Amen. Amen.
Ve işte bu filmde böyle bir bu duaya cümleten denilen aminle son buluyor. Ama bu böyleyken ilginçtir ki Amerikalıların Ay'a bu kadar yıl sonra yeniden bir hamle edişlerine dair tasavvur edilen ve ufaktan ufaktan başlatılan programın ismi bu defa yine eski Yunanların mitolojisinden seçilmiş bir isim olup mitolojide Apollo'nun ikiz kız kardeşi diye bilinen Artemis'in ismi bu defa verilmiş ve ilginçtir ki böyle bir duayla muayla kapanan bir program putperestlerin bir takım sembolleriyle ve mitolojileriyle isimlendirilmiş oluyor. Bu tarz bir yönelimin gerek Akdeniz'in mitolojisine gerekse İskandinavya'nın mitolojisine atfen bir isimlendirme siyasetinin güdüldüğünü çeşitli defalarda görüyoruz. Yalnızca bu programda da değil, pek çok askeri sanayi kompleksin programlarının ve ürünlerinin isimlendirmesinde böyle bir usul tutuluyor. Niçinse artık bir sebebi vardır herhalde. Ama bu programı pür bilimsel maksadıyla değerlendirmemiz tabii ki çok noksan bir değerlendirme olur. Bence bunun bilimsel kısmı, fenni ilerleten mahiyetteki kısmı çok küçük bir kısmı olabilir. Geri kalanı diyelim daha ziyade siyasidir ve beşeridir. Ve nitekim bunu anlamamız için muhtemelen o dönemin düzene karşı bir isyan hareketi dönemi olduğunu ve bu bağlamda düzeni, ahengi ve bu gibi şeyleri sembolize etmesi itibariyle böyle bir felsefi fikriyatla da düşünüldüğü, kotarıldığı ve ideolojik olarak kurgulandığı düşünülebilir. Tabii bu aslında fikrimce sistemin en merkezinden düzen karşıtı hareketlere verilmiş felsefi, fenni, siyasi ve ulusal bir cevap olarak durmaktadır. Bir meydan okumaya karşı bir meydan okuma gibi durmaktadır bana. Bence tarihi olarak yorumladığımızda nitekim düzeni temsil eden bu pagan inancının isminin verilmesi manidardır ve böyle bir düzen fikriyle gençlik fikrini yan yana kaynaştırarak ve sentezleyerek bir başka mesajın daha verildiği sezilmektedir. O dönemin isyan halinde olan isyankar gençlik hareketlerinin, karşıt kültürlerin, alternatif yaşam biçimlerinin ve her türlü düzene mugayir hareketin zirvesini teşkil ettiği ve bütün dünyayı aslında kaynattığı bir dönemdir. Amerika'da da öyleydi. Avrupa'da da, Türkiye, dünyanın her yerinde aslında. Muhtemelen Doğu blokunun ülkelerinde demir perde gerisinde de öyleydi. Buna verilmiş bir cevap olarak durmaktadır. Ve ilginçtir, bu başarıya eriştiği dönem Vietnam Harbi'nin Amerika'nın en çok canını yaktığı dönemdir. Ve böyle bir düzenin gösterdiği istikamet tam da Amerika'nın Vietnam'daki emperyalist harbinde genç nesilden Amerikalıların oluk oluk kanının döküldüğü bir dönemdir. Adeta oradaki harp değirmeninde insanlar kurban edilmektedir. Şimdi ancak bu şeyi böyle anlayabiliriz.